Bültenimizin bu noktasında bir değerlendirme alacağız. Bir konuğumuz var. Üsküdar Üniversitesi'nden konuğumuz İş Sağlığı ve İş Güvenliği Bölüm Başkanı Doçent e, Doktor Öğretim Üyesi Rüştü Uçan N T V yayınında. Sayın Uçan merhabalar. E, Hendek'ten sesleniyoruz size.
Merhaba Seda Hanım.
Burada üç kişiyi hala arama çalışması devam ediyor. Ne yazık ki dört işçi de hayatını kaybetti. Dünden bu yana siz de gelişmeleri kuşkusuz takip ediyorsunuz. Elbette bu kazanın, e, kaza demeyelim, bu patlamanın sebebi e, olay yeri incelemeden sonra, belki alınacak numunelerden sonra kesinlik kazanacak. Ancak e, izlediğiniz görüntülerden, yapılan açıklamalardan, fabrika hakkındaki bilgilerden yola çıkarak ilk değerlendirmeniz olayın sebebiyle ilgili neler olabilir?
Şimdi ilk değerlendirmede tabii biz sadece fotoğraflar üzerinden görebiliyoruz. Fakat benim avantajlı bir noktam oldu. Ben bu konuyla ilgili bir tez yaptırmıştım Burhan Irgat diye öğrencime. O da asker kökenli ve tamamen bu işleri yapan. Bu tür fabrikalarda kaza olmaması için neler yapılmasıyla ilgili detaylı incelemiştik. Burada gördüğümüz şu var. Amerika özellikle çok miktarda dünyanın en ileri e, silah ve bu mermi patlayıcı üreten ülkesi. Onlar da bir takım standartlar oluşturmuşlar ve bu standartları kesinlikle uyguluyorlar. Bu tür kazalar olmuyor. Olursa da mesela burada altı tane yerde patlama olduğu söyleniyor. Birinci de e, ikincisine atlamıyor. Yani o tür tedbirler oluşturuluyorlar. Yani bizim e, tedbirler aşamasında e, normal standart iş güvenliği değil, burada özel önlemler alınması, özel çalışma yapılması gerekiyor. Mesela buradaki iş güvenliği uzmanı bile part-time çalışıyor. Halbuki e, buradaki iş güvenliği uzmanının e, özel bu konuları çok çok iyi bilen, devamlı orada olan bir kişi olması lazım mesela. Yani gördüğümüz tabii bu şu anda gördüğümüz, uzaktan gördüğümüz şeyler.
O halde e, bu patlamaya anlık bir hatanın yol açmasındansa daha e, anlık bir hata değil de büyük olasılıkla bir kusur, bir eksiğin yol açtığını söyleyebiliriz, öyle mi?
Yani şöyle, e, bu, bu tür fabrikalar yapılırken e, şey yapılması lazım. O fabrikalara uygun projelendirmelerin yapılmış olması ve orada bir kaza anında diyelim ki bir patlama oldu, civarda ne etkisi olacak, kimler nasıl olacak gibi e, model çalışmalarının yapılması, e, bunların hepsi yapılırsa daha sağlıklı olabilir. Mesela şimdi deniyor ki yakında beş yüz metredeki olan yerde ki kişiler ne yapılsın? E, acaba evine mi şey? Halbuki onun daha önce modellemesi çalışması yapılsa, bilgisayar programlarında bunlar yapılıyor. E, o bölgede ne yapılacağını hemen e, bilgi olarak verebiliyorsunuz. Biz bunun örneğini yaptık. Gebze'de bir organize sanayi sitesinde e, iki yüze yakın e, fabrikanın olduğu yerde biz bunların e, bir herhangi bir bu tür olumsuz bir durumda e, civara ne etki olacağını modellemeleri yaptık ve onun itfaiyesine bu konuda bilgiler verildi. Şimdi öyle bir şey olmasını tabii istemeyiz ama öyle bir şey olduğu an itfaiye biliyor ki A yerindeki bir depoda patlama olduğu zaman buradan çıkan gazlar bunlar, işte o andaki rüzgara göre bunun etkisi şöyle, bu üç yüz metreye yaklaşılmasın gibi bilgiler önceden oluyor. Bunların yani bu tür büyük endüstriyel e, kaza senaryolarının önceden oluşturulmasında büyük yarar var. Bunları biz üniversite olarak tez olarak yaptık ama piyasada da yapılabilecek şeyler bunlar.
Kuşkusuz dediğiniz gibi
Biz de yapabiliriz.
E, kuşkusuz dediğiniz gibi patlamadan sonrasıyla ilgili senaryolar, acil durum senaryolarının çalışılmış planlarının hazırlanmış olması gerekir.
Yani yapılıyor.
E, ancak patlamanın hiç olmaması için alınacak önlemler de kuşkusuz önemlidir.
Evet.
O noktada denetimler de önemlidir. Böyle bir iş yerinin, böyle bir fabrikanın patlayıcı üreten, havai fişek üreten, torpil üreten, Ramazan topu üreten, tamamıyla patlayıcı üzerine kurulu bir fabrikanın, bir imalathanenin, bunların depolanmasının hangi kurallara uygun olarak çalışması gerekir?
Evet. İşte şimdi biz o tezde incelediğimiz için orada da gördük. Amerika'da nasıl yapıyorlar. Bir defa e, güzel olan tarafı e, şehir dışına yapmışlar. iki yüz dönüm arazi içerisinde yapmışlar. Bunlar çok güzel, e, doğru hareketler. E, fakat e, birinci fabrikada patlamadan sonra diğerinde olmaması için e, orada bulunan, stoklanan depodaki patlayıcıların büyüklüğüne göre işte duvarlarının, işte çatısının veya üzerinde toprak kaplama nedir? Yani bunu özellikle askeriyede çok miktarda yapılıyor. Çünkü askeriyenin esas konusu. Onlardan da bilgi alınıp bizde de Amerika'daki gibi kuralların konulmasında büyük yarar var. Yani onlarda bir takım standartlar var. O standartları bütün ülkedeki kanun gibi herkesin uygulaması şart koyuyorlar. Yani bunlar aynı zamanda taşınması da dikkat edilmesi gereken hususlar. Mesela şöyle deniyor, içeride ziyaretçi olabilir. Böyle bir fabrikada ziyaretçi olmasını olmaması lazım. Yani birçok şeyde eksiklikler e, olduğunu tahmin ediyoruz. Tabii şu andaki tahmin, kimse Bir suçlamak da yanlış olur. Şu anda tam bilemiyoruz ama olmaması gereken şeyler. Yani buralar çok çok önemli. E, kişilerin e, hareketleri, işte e, statik elektrik dediğimiz e, olaylar, yani ilk ilk olayın başlamaması lazım. İlk patlamanın başlamaması için e, çok büyük tedbirlerin alınması, mesela işte yıldırım düşmemesi gibi birçok dokuz on tane etken var. Bunların hepsinin tedbirinin alınması da gerekiyor. Yani bu konu çok özel bir konu. Ee, biz bunu Türkçe olarak tezde de yazdık. Ee, onu da paylaşabiliriz. Ee, çok çalışılması ve ona göre yapılması lazım. Yani biz şunu diyemeyiz ki biz bu sanayiden vazgeçelim. Hayır, bunu yapacağız ama dünyada yapıldığı gibi doğru yapacağız. Yani onu da ben e, şey söyleyebilirim.
Şimdi kimseyi e, hı hı.
Buyurun.
E, ilk e, yorumlar bu yönde, kimseyi de e, zan altında bırakmayalım dediniz ancak bu yorumların yapılma sebebi e, vakanın ilk olmayışı.
Tabii.
Tam da bu noktada bu fabrikada daha önce de benzer patlamaların birkaç kez yaşanmış, yine ölümlü olayların yaşanıyor olması.
Evet. Evet.
Tabii bu noktada evet akıllara yeterince önlem alınmadı mı, yeterince tedbir alınmadı mı sorusu getir, e, sorusunu getiriyor. Az önce altını çizdiniz.
Evet. Evet, altı defa olmuş.
Evet, fabrikanın belli bir büyüklükte bir arazide kurulmuş olması, içindeki yerleşkelerin, binaların birbirlerinden uzak mesafelerde olması, buranın iyi yerleşim yerlerine uzak ve nispeten yüksek bir noktada konumlanıyor olması, anlaşılan o ki bir patlama olması için yeterli değil. E, belli ki içeride aksayan başka başka meseleler, başka konular olmuş. Sonrasındaki tahliye konusuyla ilgili de değerlendirmenizi rica edeceğim ben. E, Çünkü ilk önce biz öğrendik ki, e, duyduk ki çok sayıda kişiye ulaşılamıyor. Neyse ki bu sonra doğru çıkmadı. E, Ve fakat bunun doğru çıkmama sebebi olarak da işte güvenlik prosedürü olarak işçilerin telefonlarıyla e, fabrikaya girmediği, telefonlarını bıraktı ama patlamadan sonra da hızlıca olay yerini terk ettikleri için telefonlarını almadığı yönündeydi. E, nihayetinde günün sonunda üç kişi e, listeye göre şu anda henüz aranıyor. Kaçabilenler kendi imkanlarıyla dışarı çıkıp kaçtılar anlaşılan. Böyle bir iş yerinde e, tahliye planları üzerinde de kuşkusuz çalışmak gerekiyor. Orada önemli olan noktalar neler?
Şimdi tahliye planları üzerinde çalışılması lazım. Ee, dediğiniz gibi e, o alanın e, kesinlikle girilip çıkılamayan bir alan olarak da olması lazım. Yani tel örgüden çıkmaları da zafiyet göstergesi. Tel örgüden e, istenmeyen kişilerin girilmesini de girebilir de yani. Anlatabiliyor muyum? Yani bina tamamen fabrika alanının çok korunaklı bilgisayarlı sistemlerle her an yedi yirmi dört gözetlenebilir bir kale gibi düşünülmesinde yarar var. Böyle bir fabrikanın. Çünkü patlayıcı üretiliyor.
E, bunun yapılması lazım. Bir de belki madenlerde görüyoruz. Her kişi de e, aynı arabalardaki bizim G S B cihazları gibi e, şeyler alıyorlar ve o kişi nerede olduğu e, görülüyor. Belki bu tür fabrikalarda onu da zorunlu getirilebilir. Şu anda madenlerde zorunlu. E, giren kişinin nerede olduğunu her an görebiliyor bir ekranda. Öyle bir sistem olsa o da faydası olur.
Hı hı. Şimdi bundan sonra e, yeniden Hendek'ten böyle bir haber vermememiz için e, bu kaçıncı patlama, beş ya da altıncı olduğu söyleniyor aynı noktada.
Bunda da Seda Hanım.
Büyük bir, e, Türkiye'nin en büyük e, evet, havai fişek üretim merkezi olduğu söyleniyor.
Altıydı, bu yedinci olmuş.
İhracat da yapan bir yer olduğunun altı çiziliyor.
İsterseniz ben altı tanesini söyleyebilirim hangi tarihte yapılmış.
Siz
Bizim şeyde var yani.
hatırlatın öyleyse.
Tezde yazılı yani.
Buyurun.
Buyurun, ben bir dakika onu bulayım.
Hı hı.
Ee, evet.
Daha önce de ölümlü çünkü patlamaların olduğu ifade ediliyor.
Ee, al, ilk patlama yirmi bir Mayıs iki bin on, iki bin dokuzda meydana geldi. Patlamada üç işçi yaralandı. üç ay sonra on yedi Ağustos iki bin dokuzda ikinci patlama meydana geldi. Bu patlamada bir kişi ölürken otuz yedi kişi yaralandı. Üçüncü patlama yirmi dokuz Eylül iki bin dokuzda fitil ünitesinde meydana geldi. Patlamada iki işçi yaralandı. Dördüncü patlama on bir Şubat iki bin on birde meydana geldi. Patlamada bir işçi ölürken on işçi yaralandı. Beşinci patlama bir Temmuz on iki iki bin on üç tarihinde Havai Fişek Fabrikası laboratuvarında meydana geldi. Patlamada on beş kişi yaralandı. Patlama sonucu yarı mamul deposuna sıçrayan alevler büyük bir patlamaya daha neden oldu. Depremi andıran patlamanın etkisiyle fabrikada üç ayrı noktada yangın başladı. Yangının ardından fabrikanın yüzde sekseni yanarak çöktü. Altıncı patlama on dört Aralık iki bin on dört tarihinde meydana geldi. Patlamada bir işçi öldü, iki kişi yaralandı deniyor. Evet, yani altı, bu da yedinci patlama olarak görüyoruz.
Evet. Peki.
Evet, buyurun Seda.
Evet, umarız sekizincisi olmaz. İşte o noktada sekizincisinin olmaması için dediniz ki sanayiden vazgeçmeyeceğiz ama kurallarına işi uygun yapacağız. İş sağlığı, işçi sağlığı e, burada ön plana çıkacak.
Evet.
Düzenlemeler buna göre yapılacak ve denetimler de kuşkusuz buna göre olacak.
Evet, yapılmalı.
Şimdi akla hemen daha önceki patlamaların dışında örneğin e, Dav- e, Davutpaşa'daki, İstanbul'daki o e, merdiven altı patlamada, iş yerindeki patlamada geliyor.
Evet.
Orada da çok sayıda kişi hayatını kaybetti. Ee, ve bir yargılama süreci de oldu. Şimdi sizin e, bu konudaki yargı süreciyle ilgili fikrinizi de doğrusu merak ediyorum. E, buradaki değerlendirmeler, verilen cezalar hem denetim hem de yargılama aşamasında e, alınacak tedbirlerle de bir önlem sağlanabilir mi?
E, yani kanun koruyucu bunu zorunlu olarak tedbirleri koyar ve denetlenirse, buna uygun yapılırsa bir problem olmaz. Uyguluyorlar. Yani şöyle, bir tane depoda istenmeyen bir patlama da olsa ikincisine olmamasını sağlayacak tedbirlerini oluşturabilir. Üzeri toprakla kapatılabilir, etrafı kapatılıyor, birbirleri arasındaki mesafe ayarlanıyor ve dediğim gibi modelleme yaparak birinci birindeki patlamanın diğerine etki etmemesi sağlanıyor. Yani bunlar, yani bilimsel olarak çalışma yapılırsa e, olmayacaktır. Burada ben iş güvenliği uzmanı, part-time gelen bir iş güvenliği uzmanının e, buraya da zaten faydalı olması da mümkün değil. Yani sadece e, şu andaki onun da ben suçlu olduğuna inanmıyorum açıkçası. Çünkü bu kadar büyük fabrikada haftada bir gün, iki gün gelen bir kişi e, kuralları, zaten kuralları tam uygulanmadığını zannediyoruz. E, burada e, suçlanması da mümkün değil derim.
Çok teşekkürler Sayın Uçan katkınız için Üsküdar Üniversitesi.
E, ama e, istense her şey yapılabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Umarız bundan sonra olmayacak. Ee, çok teşekkürler. Ee, Doktor Rüştü Uçan'la konuştuk. Meseleyi iş sağlığı ve iş güvenliği üzerinden.